Herkese merhaba. Bugün sizlere travma sonrası stres bozukluğundan bahsedeceğim biraz. Travma nedir? Travmaya neden olan durumlar nelerdir? Travma sonrası stres bozukluğunda neler gözükür? Ve tedavisi nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim size. Travma, kişinin ya da yakınlarının ölüm korkusu, kaygı, yoğun stres yaşaması, bununla birlikte kişinin bununla baş edememesi durumu aslında travmaya sebep olabilir. Travmayı meydana getiren durumlar, yani travma dediğimiz olaylar neler? Doğal afet, yaşanan işte korku, kaygı, ihmal, istismar, bunlar da bir travma sebebidir. Kişi bunlarla karşılaştığında, e, mücadele etmek konusunda zorlandığında, ne yapacağını bilemediğinde ya da hayatındaki bazı şeylerde kısıtlamaya gittiğinde, durumdan kaçındığında, e, bu travma sonrası stres bozukluğu olarak meydana gelmekte. Biraz buna örnek verecek olursak en yakın zamanda hepimizi derinden üzen e, depremden bahsetmek istiyorum. Depremde çoğu kişi e, ya evini kaybetti ya çocuğunu kaybetti. Herkes bir şekilde zarar gördü ve bununla birlikte e, hiç depremi yaşamayanlar bile etkilendi. Fakat kişiler e, şu anda bir süre e, direkt tedavi olmayı kabul etmeyebilir, bu durumu reddedebilebilir. Çünkü bunlar şok etkisi dediğimiz süreçtir. Bu süreç sonrasında e, kişinin doğal yaşamına, yani kendi yaşamına adapte olması, hayatını sürdürebilmesi, günlük hayatındaki işlemlerini devam ettirebilmesi için e, terapi alması, destek almasını öneririm. Travma sonrası stres bozukluğunda nasıl tedavi olur, nasıl ilerlenir? Burada da e, en çok kullanılan tedavi yöntemlerinden biri bilişsel davranışçı terapidir. Burada yapılan, en çok yoğun yapılan şeyden bahsedeyim size. Burada kişinin e, olumsuz duygu, düşünce ya da baş edemediği, o hayatını engellediği düşünceleri neden kaynaklandığını fark ettirip onu e, kimi zaman kabullendirmek, kimi zaman o düşünceleri yanlışsa doğru düşüncelerle değiştirmeye çalışarak kişi de e, bu da, travma sonrası stres bozukluğunu e, düzeltmeye çalışıyoruz hep birlikte. Hep birlikte diyorum çünkü e, şimdi bazen kişiler tedaviyi kabul etmek istemiyor biliyor ya da bunun bir rahatsızlık olduğunun bilincinde olmuyor. Yani bunun normal bir süreç olduğunu düşünüyorlar. Özellikle şu süreçte şimdi direkt e, mesela biz direkt müdahale etmek ya da direkt terapi vermek yerine psikososyal destekten yana olduk. Çünkü direkt kişiyle birebir şu anda terapi vermek artık bir, e, biraz süre geçtiği için evet şu an artık mümkün olabilir ama ilk başlarda bu çok da mümkün olmayacaktır. Çünkü kişi daha ne yaşadı, ne oldu bunu fark etmediği için Daha o olayın kısaca şokunda olduğu için e, bu durum mu tedaviye, yani düzeltmeye yönelik bir şey yaptığımızda tam bir şeyler düzelmeyecektir. O yüzden öncelikle psikososyal desteği deprem sürecinde, deprem sonrası önerdik. Sonrasında bireysel terapilere yönelmeye yeni yeni başladık diyebiliriz. Ee, bu konuyu biraz daha deprem odaklı, depremin e, yaşanmasının sıcak olmasından dolayı deprem bazlı anlatmayı tercih ettim size. Çünkü gerçekten hepimizi derinden etkiledi. Yani ben şu an size bir şeyler paylaşırken, anlatırken bile e, yani size en faydalı olmayı istiyorum. Çünkü herkes bir e, sürekli bir olumsuzluk içinde, işte ne yapacağız, nasıl olacak, adaptasyon olacak mı, işte e, normalleşemiyoruz gibi söylemler çok fazla oluyor. Yani bu da sizi kaygılandırmasın. Bu konuya da az da olsa bir değinmek istiyorum. Şimdi e, evet, bu yaşandı. Yaşanan şey çok zor bir şey. O yüzden yani biz bir, bir hemen hayata adapte olalım, her şey yolunda devam etsin. Bunu beklememiz zaten normal olmayan şey. O yüzden hani e, bu olmuyor diye kendimizi suçlamak, işte sürekli bunu düşünmek, neden olmuyor yerine bunun normal bir süreç olduğunu kabul edip e, bir süre sonra kendi hayatımıza e, daha adapte olarak, geçmişte yaptıklarımızı düşünerek, neler bizi etkiliyor, nelerden etkileniyoruz, ne oluyor, neler yapmalıyım, tekrar bir geçmiş hayatımızı, bu süreçten önceki hayatımızı bir değerlendirerek hareket etmemiz daha sağlıklı olacaktır. Sürekli neden ya da böyle olacak mı, ya olursayı kaygımızı arttırmak, kendi stresimizi arttırmak yerine bunu öneririm. Umarım size bilgilerim faydalı olmuştur. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir dönem geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.